Herkese selamlar, saygılar dostlar. Nereden çıktı şimdi bu ses diyenler olabilir. İzlediğiniz birbirinden güzel videolar var ya, işte onları hazırlayan kişi ben oluyorum. E sadece videoları hazırlamakla kalmayıp hafiften şöyle seslendirmeye de geçesim geldi. O yüzden fazla kulakları çınlatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, yine vizyon tarihlerinden dolayı sıkıntı yaşadığımız bir filmle daha birlikte olduğumuzu söylemiştik. Ki yine üç maymunu oynamaya çalışmak maalesef ki yeterli olmadı. Ama hiç merak etmeyin, bu videoda hiç spoiler olmayacak. Neyse, hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tabi öncesinde abone ol tuşunu şamarlamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. E hazır el atmışken bir yorumda patlatın gitsin. Ayrıca bu ve benzeri filmleri birlikte izlediğimiz Discord'da hepinizi bekliyoruz. Evet, öncelikle incelememizde spoiler olmayacağı için az ama öz bir şekilde ilerleyeceğiz. Ki zaten filmimizi sağ olsunlar bu denli kısa yaptıklarından dolayı ne kadar uzun anlatabiliriz ki? Yani çok güzel bir hikayesi olan filmi bir saat yirmi beş dakikaya sığdırmak nedir gerçekten şaka gibi. Neyse neyse hemen kötü yanlarıyla başlayıp birbirimizi hiç üzmeyelim. Önce filmimizin beğendiğimiz kısımlarına bir bakalım. Tamam, beğendiğimiz bölümler çok olmasa da hiç de yok değil. Bunlardan ilki karakterler gerçekten iyiydi. Yani Cassidy'yi canlandıran abimiz mükemmel oynamış. Bildiğin bize o çizgi romanlardaki katliam saçan deli manyak karakteri sonuna kadar hissettirdi. E zaten Tom Hardy'yi anlatmaya gerek bile yok ki kendisi benim en sevdiğim aktörlerden biridir ve bu filmde de gayet başarılı bir iş çıkarmış. Bir diğer beğendiğim nokta ise çizgi romana bağlı kalmaları oldu. Yani tamam, aynı hikayeyi anlatmak zorunda değiller. Sonuçta burası sinematik evren ama yine de değiştirmeden bu şekilde aktarmaları çok güzel olmuş. Şimdi gelelim beğenmediğimiz kısımlara. Evet, bu kısım biraz uzun sürecek. Çünkü yapım şirketleri sağ olsun hayranları mutlu etmek yerine hep işin kolayına kaçıyorlar. Ya abi, bu kadar detaylı hikayesi olan bir konuyu nasıl bu denli kısa anlatıp geçebildiniz, hiç mi içiniz sızlamadı? Filmin süresini seksen beş dakika görünce bildiğin inanmak istemedim. Hatta hikayeyi nerelerine sığdırdılar diye düşünmeye bile başladım. Bir kere evrene hakim olmayan bir kişi bu filmde gerçekten bir bok anlamaz. Düşünsene, Marvel'ı bilmiyorsun, sadece Venom biri izleyip bir hevesle bu yapımı da seyretmek istedin. Dersin ki birader ne oluyor? Bunlar kim ve biz nereye geldik? Bak çok zor değil. üç tane orta çaplı aktörü tutup kolay bir şekilde Cassidy'nin hikayesini anlatabilirdin. Peki bunun yerine ne yaptın? Arkaya saçma bir fon müziği koyup ne olduğu belirsiz bir animasyonla bir dakikada anlatıp geçiyorsun. Hadi bunu anladık da Cassidy ile Carnage'in birleşimini görenler sanır ki bunlar ilk defa görüşmedi de kırk yıllık ortak yaşam. O ne abi öyle? Carnage dönüştüğü gibi ortalığı bir anda yıktı geçti. Bak böylesine bir uyumu hiçbir evlilikte bulamazsın. Gösterin bize karakter gelişimini, biz de elimize mısırlarımızı alıp keyifle izleyelim. Yok, olur mu öyle? Bütçeden kısacaklar ki gelirleri fazla olsun. Nasıl olsa hayranlar Venom'la Carnage'i gördüklerinde zaten izleyeceklerdir. Bak, Godzilla versus. Kong'a kısa olduğu için o kadar çok laf etmiştik ki bunu izleyince haksızlık ettiğimizi düşündüm. Yani adamlar en azından bize aralarındaki karşılaşmayı güzel bir şekilde aktarmışlardı.
Peki bu filmde ne yaptılar? Venom'la Eddie arasındaki liseli ergen ilişkilerinde olan didişmeleri gösterip sonunda da kısa bir karşılaşmayla kazananı gösterdiler. E abi hikaye desen yok, karşılaşma desen yok denecek kadar az. Peki film bunun neresinde? Kafamda deli sorular. Resmen içerisinde sanat olmayan kısa film festivalinde hissettim kendimi. Neyse en azından after credit sahnesinde muazzam bir müjdeyle sevindirdiler. Tabi inşallah çıtayı arşa çıkartıp yine bizi yere çakmazlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.